Elazığlı milli boksör Gizem Özer Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'na katılacak. Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası altı yirmi bir Mayıs tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleşecek. Avrupa ikincisi Elazığlı milli boksör ve Elazığ Belediyespor Kulübü sporcusu Gizem Özer de altmış üç kiloda boy gösterecek. Milli boksör Gizem Özer'e destek için antrenörü Cemil Döndü de İstanbul'a gideceğini açıkladı.
Ben de yarın sabah Allah nasip ederse İstanbul uçağıyla İstanbul'a gideceğim. E, Gizem'e destek için e, yaklaşık bir aydır kamptalar. E, Pazartesi günü başlıyor artık dokuz yirmi bir e, Mayıs tarihleri arasında İstanbul'da Büyük Kadınlar Dünya Şampiyonası. E, tabii ben Gizem Özer'in yetiştirici kendi hocasıyım. E, kendisi burada Elazığ Belediye Spor Kulübü boksörümüzdür. İlimizi temsil ediyor. Kulübümüzü temsil ediyor. E, şunu söylemek istiyorum tabii. E, şimdi bir pazartesi başlayacak olan bir Dünya Boks Şampiyonası'nda Elazığlı bir boksörümüz e, bu Dünya Şampiyonası'nda ül- ülkemizi ve ilimizi temsil edecek. E, yalnız e, ben şunu söylüyorum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Soner Karaöz e, Elazığ'da Dünya Şampiyonası'na katılmıştı. Dünya üçüncüsü olmuştu. iki bin yedi yılında olimpiyat üçüncüsü boksörümüz Yakup Kılıç Amerika'daki Dünya Şampiyonası'na katılmıştı. O da dünya üçüncüsü olmuştu. iki bin on dört yılında e, Cem Kılıç Elazığ, şey, Elazığ Spor Kulübü sporcusuydu. O da Ermenistan Erivan'daki Dünya Şampiyonası'na katılmıştı. E, dünya, çeyrek final oynamıştı. Şimdi burada baktığımız vakit boksun geçmişini anlatıyorum tabii. Dünya Şampiyonası'na Elazığ'da boks branşında öğrenci gönderiyoruz. Ama şehirdeki havayı anlamıyorum. Yani biz e, bir memleket olarak yani biz e, Dünya Şampiyonası'nda iki gün sonra dünya şamp başlayacak olan Dünya Şampiyonası'nda işte ülkemizi ve ilimizi temsil eden Elazığlı bir boksörümüz varken ben spor kamuoyunu da takip ediyorum. Yani bakıyorum ki yani Gizem'le ilgili bir haber göremiyorum. Bundan dolayı üzücü bir olay. Allah nasip eder inşallah Gizem Özer Dünya Şampiyonası'nda madalya alırsa ben tabii ki o zaman biz e, konuşmamız gereken şeyler olacaktır. Ama e, biz tüm halkımızın da yani sosyal medya paylaşımları olsun şeyler olsun bu Gizem Özer'e destek vermelerini istiyoruz. Çünkü e, Dünya Şampiyonası demek e, bir ana lig maçları değildir, bir grup maçları değildir, bir okul maçları değildir. Biz Dünya Şampiyonası'ndan bahsediyoruz. Ondan sonra akabinde Haziran ayında Akdeniz oyunları var. Tekrar iki bin yirmi dört olimpiyat elemeleri var. Nasip olursa bu kızımız bunlardan işte ülkemizi temsil edecek, Elazığ'ımızı temsil edecek. Biraz daha Elazığlı vatandaşlarımızın bu Dünya Şampiyonası'nda oynayacak kızımıza manevi destek vermelerini istiyorum.
Milli boksörün çalışma arkadaşları da yaptıkları açıklamada başarılar dilediler.
Ee, öncelikle milli takımımıza ve Gizem Özer kardeşime başarılar dilerim. Ee, kendisine son derece güveniyoruz. Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalya alarak ülkemizi ve ilimizi en güzel şekilde temsil etti. Bu Dünya Şampiyonası'nda da Gizem kardeşime sonuna kadar destekliyorum ve güveniyorum. İnşallah ilimize ve ülkemize güzel bir madalya kazandıracaktır.
Ee, öncelikle ben Nisa Çeliker, e, Elazığ Belediyesi Boks Kulübü'nde yer alıyorum.
E, buradan bayan milli takımımıza ve Gizem ablama başarılar diliyorum. Madalya bekliyoruz hepsinden.
İsmim Erkin Döndü. Ee, Elazığ boks antrenörüyüm. Ee, bayram tatilimiz bitti. Antrenmanlarımıza tekrar başladık. Ee, şu an yıldız ve genç grupları çalıştırıyoruz. Ee, yakında Dünya Şampiyonası var. Ee, bay- büyük bayanların Dünya Şampiyonası var. Ee, orada dövüşecek Elazığ Belediyespor Kulübü sporcusu Gizem Özer'e şimdiden başarılar diliyoruz.